Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, zombi Uprising oynuyoruz arkadaşlar Roblox'ta. E, bunu hiç oynamadık. Bu evet, şimdi girdik. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın hemen. Evet, nasıl gidiyor dersler falan. Şimdi buradan e, bir dakika. Ha, tamam. Dükkana tıklayacağız. Ya nereye tıklanıyor bu? Arkadaşlar tamam. Oyna diyoruz şimdi buradan. Şimdi zombiler burada atak yapıyor. Yani bize şey yapıyorlar, saldırıyorlar. Etraf basıyorlar. Biz de bu etrafı kilitleyerek onlar da kırmaya çalışıyor. Ve biz onları silahlarımızla vurmaya çalışıyoruz. Bakın burada değişik değişik bıçak, silah, bıçak, siyah, silahlar var. Bakın mesela zombi. Hemen şunu öldürelim. Otomatik vuruyor zaten, sizin vurmanıza gerek yok. Şöyle mermi değiştireceğiz. Şuradan geliyor mu ya? Koşma var oyunda. Tamam, gidelim hemen. Neyse tamam, koşmaya gerek yok, zaten hızlı gidiyor. Şimdi zombi istilasından kaçacağız. Aa, tamir bakın. Bakın buradan hemen bunu tamir ediyoruz. Burayı kapatıyoruz. Bunlar işte buradan giremiyor. Kırmaya çalışıyorlar. Evet, şimdi iki yüz aboneye de bu arada çok kal- çok az kaldı arkadaşlar. O yüzden kanala abone olup like atmayı unutmayın. Aha geliyor. yirminci turdayız. Ben sonradan katıldığım için oyuna birazcık turlar şey olmuş. Aha geliyorlar. Şuradan geliyorlar. Bakın arkadaşlar direkt buradan şey yapın. Bakın bu kabar bıçak. Çok güzel. Şimdi burada füze var arkadaşlar. Füze. Haydi yallah bismillah. Bakın tek atıyor füze. Ama füzeyi çok çok kullanmayın, mermi bitiyor. Dur şuraya bomba atacağım. Kaç. Bomba attım, öldü. Şimdi çok kolay olmuyor da. Gitgide zorlaşıyor ama. Abo. Öl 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 öl. Buraya tamir tamir tamir. Tamam. Aa şuradan geliyor. Evet şimdi. Sen şimdi tamam. İkinci seviyeye ulaştım. Ben bunu zaten öncelerden oynamıştım. Ama uzun süre sonra oynuyorum. Bu arada diğer hesabımda oynamıştım. Bu hesapta hiç oynamadım. Ama oyunu biliyorum. M dokuza geçeceğim biraz ya. Çok uzun geliyor. Aha. Tamam, bu da iyi zaten. Gelmiyor daha. Buradan aha geliyor. Şimdi buraya tamir edeceğim hemen.
Tamamdır. Yine geldi. Aa, gel lan. Allah kırıyor kırıyor kırıyor. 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 Arkadaşlar daha daha çok bu bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. iki yüz abone olduğumuzda sürpriz video gelecek. Yarım saatlik video gelecek arkadaşlar. Yarım saatlik bakın. Olur. Efendim. Evet geldim arkadaşlar, annem bir şey dedim. Arkadaşlar bunlar buradan çok kötü girdi bu arada. Öldüreceğim direkt. Allah vurmuyor. Ölmüyor bu. Aa, dokuza geç. Şurayı tamir edelim hemen. Bunlar tam tam gelmiyorlar. Hadi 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 tamamdır. Aha geliyor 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 şurada şurada. Abi kırıyor. Çok güçlü. Allah kırıyor bu çok kötü. Abi. Öyle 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 çok kötü kırıyor, kırıyor. Bir de hiç şey. Aa! Bir dakika onlara uzaktan bir şut çekelim. Uzaktan da gelmiyor. Abi bu ne? Üçüncü seviye. Bu vurmuyor bu arada arkadaşlar. Tamam. Tek attık. Aldık şimdi bunu. Gidiyoruz. Oo buradan bayağı geliyor. Buraya, buraya füze gerek. Bekle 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 sen de bekle. Çok kötü ateş etti. Şunu alalım. Alt kattan çok kötü geliyor. Ha vurmuyor. Allah mermi bitti. Kattan. Harita değişiyor. Evet. Devam ediyoruz. Aa, ben burayı biliyorum. Burada boss gelecek galiba. Bilmiyorum ki aslında. Çok bilmiyorum ama boss gelebilir burada. Neden bakalım. Boom. Artık yani şok. Neyse.
Arkadaşlar okullar nasıl gidiyor? Vallahi benim iyi. Siz nasıl gidiyor yorumları yazın. Bu arada short videoları atıyorum. Onları da izliyorsunuz. Bayağı teşekkür ederim. Aa evet evet boss geldi. Bu bayağı güçlü arkadaşlar. Ay bunun ben çok bekle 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 çabuk. Ay bunlardan zombiler de geliyor ya, değil mi? Yok bunu en fazla boss'u. Bunu almamız lazım. Ya hadi. Ben bu oyunun prosuyum oğlum. Oy. Aa bu ne? Abu çok kötü. Ha, tamam. Ölmüyor bu ya. Dur. Önümden geçti bu arada şey. Ah, arkadaşlar biraz birazcık sessizlik oldu. Çünkü oyuna odaklanıyorum ki hata yapmayayım diye. Bir dakika hemen yerinde yerinde yerinde. Koş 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 vur vur vur. Oh o neydi be? Oldu bu da. Oy her taraftan doluyorlar ya. Ben kö köşelerden uzak durayım. Çok güçlü ya.
Ölmüyor bu. M dokuzu kullanalım biraz. Ama buraya bomba gelecek. Öl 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 öl. Ölmüyor bu. Of. Çok kötü ya. Şu ölecek zaten de. Ölesi yok herhalde. Şunu hemen şey al. Oy. Bu. Öldüreceğim öldüreceğim. Öldürdüm. Be. Öldürdüm sonunda. Boss da bitti. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın. O iki yüz abonede e, ne gelsin yani, hangi video gelsin yarım saatlik, hangi oyun gelsin. Söyleyin oyunları, ne derseniz yapacağım arkadaşlar. Ne oyunu olursa olsun indireceğim. Hadi bakalım. Aboneye ve like'a göre yapacağım. Bu arada bu videoya toplam elli like gelmesini istiyorum. Evet. Buradan birisi gelecek herhalde. Bu son turumuz olsun çünkü e, okul saat okul uyuyacağım ben zaten. E, bu video bittikten sonra uyumam gerek çünkü yarım saatim kaldı. Tam yarım saatim kaldı. Evet, yirmi iki saat. Ay ben yandım. <laughs> Bu son tur arkadaşlar, yirmi ikinci tur. İki tur yaptık. Ama boss'u güzel yendik değil mi ya? Boss güzeldi. Şimdi ben burada otur. Aa, hayır, hayır, no, no. Dur, buraya en iyisi bundan alacağız. Dur, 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 dur. Hayır, hayır. Şundan al, şundan. Oğlum alsana. Oğlum yok mu bende? Yok, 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 böyle bir şey olmaz. Oo! Atamıyorum. Öldü bu. Hop. Ben bu oyunda profesyonel olduğum için arkadaşlar böyle gidiyorum.
Bu ölmüyor ya. Sen ölürsün zaten. Hop. Oha! Bayağı işte daha yüz altı canımız gitti. Allah Allah Allah. Koş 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 koş. Tamam. Öl sen. Siz de ölün. Bu sefer bayağı fazla geldi ya. Uzaklardan ateş edeceğim. Oo! Sıkıştık. Bas. Bas bas bas. Şuradan da buradan basılmıyor. Bas. Herkes benim peşimde. Peşimde. Tamamdır. Oo, bu ne bu ne? Hayırdır oğlum ya. Buradan bayağı girmişler. Bunlar oynayamıyor ya. Şu an ben oha peşimden kaç tane zombi geliyor ona bakın. İşte şu önleri önce bunları öldüreyim bir. Tamam, şimdi arkamdan geliyorlar. Bu arada bu taraftan gelenler olabilir. Hemen biz şunu dolduralım. Koş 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 koş. Bum. Abi ölmüyorlar. Bu bunlar bayağı fazla geldi. Bir dakika, benim uzak bir yere geçmem lazım önce. Sonra şey yapacağım. Bas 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 hadi. Ya üç kişiyiz ya. Allah Allah Allah. Bas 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 bas. Herkes benim peşimde vallahi. Şu aradan geç geç geç. Oho biz öldük. Yok ya, şaka yaptım. Biz pro oyuncu Eymen ailesiyiz. Arkadaşlar kanalın ismini değiştirmiyorum bilerek. Sonsuza kadar pro oyuncu Eymen. Birazcık e, yani kötü kanal ismi olabilir ama e, biz böyle yapmışız ya. Ben o zamanlar anlamıyordum zaten. Neyse şimdi anladım. Abo. Bunlar ölmüyor bu arada. Sinir oldum. Sinir oldum. Vallahi sinir oldum. Gel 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 gel.
Sen yatma yatma, yarın ben gideceğim seni.
Arkadaşlar geldik. Allah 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 Allah. Geliyorlar geliyorlar. Vallahi geliyorlar. Ben ne yapacağım? Kapıyı örtmek zorunda kaldım. Bu, bu arada arkadaşlar annem girdi içeri, özür dilerim. Yedinci seviye olduk. Bir videoda bu kadar ilerlenir mi?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle oynanır oyun. Oyun bu şekilde oynanır. Gel. Bakın neredeyse hepsini ben öldürdüm arkadaşlar. Bin tane peşimdeydiler. Geldi koş. Huh, evet arkadaşlar videomuzu sonlandıralım. Evet arkadaşlar bir dakika kamerayı açacağım. Evet. Ee, evet gördüğünüz gibi mükemmel bir oyun oynadık. Gerçekten çok güzeldi. Ben eğlendim yani. Kaç tane içinden geçtik şeyin arkadaşlar. Bu arada yüzümü özlediniz mi? Ayşe kameraya bakıyorum ama ben şu an. <laughs> Kameraya mı bakayım? Tamam. Evet bence güzel bir tane oyun oldu arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Şu tuşa basacaksınız. Kırmızı butona basacaksınız sadece arkadaşlar, bu kadar ya. Evet eğer videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.